Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Can. Bugün sizlerle Assassin's Creed oynuyorum. Oyun saati mi geldi harbiden? Az önce video çektim, devam edeceğim dedim. Devam ediyorum şu an. Tam kaldığım yer bura. Pardon abi, alırım bir 13 altını. Siktiniz lan ebemi. Evet, buradan böyle koşuyoruz, koşuyoruz. Bura nere? Çıkmaz yok. Ne amına koyayım, ben düştüm, sen mi düştün? Yazıklar olsun. Dur dur, nereye gidiyorsunuz lan? Buralar benden sorulur oğlum. Gel gel, nereye gel. Oğlum arkadaşlarınız öldü la. Oğlum siz hala geziyorsunuz lan. Sen niye böyle mallı gibi? Kaçma kaçma, nereye? Ulan hiç haberleri olmadan öldürdüm lan adamları. Yazık lan. Oğlum harbiden mal lan bunlar. Ben geliyorum. O siktir, o siktir. Tepene çökerim. Şşş, ne yapıyorsun oğlum? Ayıp oluyor. İn lan aşağı. Orada kal. Derhal burayı terk et. Burayı terk et. Oh. Alırım ikinizden de bir dal. Sikerim kafanı. Korkma lan, bir şey yapmayacağım oğlum. Korkmayın, kalkın, kalkın. Kalkmak 11 altın. Fazla verdin kardeş. Sen az verdin ibne. Ben sikerim. Bu neymiş? Yazıklar olsun. Sana da yazıklar olsun. Göt. Bu neymiş lan? Oğlum burada bir şey gösteriyor ama. Bir şey yok. Ah siktim. Doktor. Doktor. Hastayım doktor. Aa bana vurdu. Aa bana bir daha vurdu. Ne lan öyle artistlik mi yok? Pardon abi. Öldürmek istememiştim. Pardon. Pardon. <laughs> Öldürdüler beni.
Ah deprem oldu. Nerede lan onlar?
Someone should
Yine bulamıyor muyum oğlum ben sizi? Geleceğim lan oraya bir daha. Kolay gelsin abi. Düşmek ister misin? Aa, uçuyor. Aa. Aa, bunları kurtaracağız. Ben bu görevi de yapmıştım la. Kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz lan? İşsizler, puştlar.
Are you a compassionate man, I think?
Ya Street amına koydum.
Can you help me?
Dinlemiyorum lan seni. Ya dinlemek zorundayım.
I stole fruit from a vendor, I will not deny. But only because my hunger has trumped my honesty. Bring me the key to these chains, and I will repay you tenfold.
No hey be.
Wait right here. Obviously.
Obviously. Ha bak şunları öldüreceğim. Onlardan anahtar alacağım galiba. Öyle bir şey miydi lan? Ha geldim lan, yine öldürseniz oğlum. Hadi lan, kolay mı öyle? Amcık sen öldürdün beni, dur. Sen dur bir, sen dur, bu öldürdü beni. Ah çoğalıyorlar lan. Gel lan gel. Gel hepinize tek tek gireceğim. O adamlar uuu diyor. Kaçma kaçma, öyle yok. Evet ben öldürdüm dostum onları. Ne yapacağım şimdi? Anahtar bulacağım, onları kurtaracağım. Şu ibneleri bir öldüreyim. Pardon, pardon. Susar mısın lütfen? Anahtar sende mi lan? Ver anahtarı. Anahtarı vereceksin. Bir bok yok. Ehli bedi. Geliyorum. Ya abla bir aradan çekil, hep sensin var ya şu araya giren. Daha vuramadı bana. Nerede? Bunlardan birinde ya. Dur. Kesin şunda. Çünkü tek kalan o.
Ya git, hepsinde bomba var ama. Bunda da yok. E kimde lan bu anahtar? Sende mi lan yoksa? Sökün lan anahtarı. Aha şunda kesin, şu ibnede. <laughs> Yumrukluyorum lan adamları. Ne? İşiniz bitti oğlum sizin. Siz artık benimsiniz. <laughs> Nereye amına koyayım, nereye? Ben geldim. Rastgele acı, rastgele. Alayım bir para ha. Denize düşme ha, dikkatli ol. Dur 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 dur, nereye, bir şey soracağım. Önce sana, sonra sana, sonra sana, bir daha sana, sonra sana, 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 sana. Son olarak da sana. Geldim la.
You humble me, Authentic. I will return to the merchant I was and show him the same
Sen benim artık assassinimsin oğlum. Kaçış yok.
After you have cleared your conscience, amigo,
Aa bana yavşıyordu. Bakayım. Aha bana yavşıyor.
consider joining our cause. To be an honest man, one needs honest work.
<laughs> İbne. Ne bu lan şunu?
I would be honored. Saul.
So. Önemli değil kardeş. Yani sen de Türksün, ben de Türk'üm. Pek belli etmesem de bu oyunda yani. Ben de Türk'üm yani. Aşağılardan gelsem de ben de Türk'üm yani bak şu an. Beni de alın. Karşıya götür beni. Okey. Para al sana para. Hamına, hamına.
Pardon abi, kusura bakma. İnecek bir yer arıyorum. Bak şimdi bak bak. Şimdi T'ye basacağım. Ben burada saklanacağım ve onun işi bitecek. Sağ olasın. Ben öldürürdüm ama fantazi olsun diye. Oğlum çok seviyorum lan bu duvarda tırmanmayı. Allah belanı vermesin. Öyle kılınçla vuracağım size. Kılınçla. Pardon. Tövbe mi? Ne? Oğlum ne dedi lan az önce? Pardon abi, yanlış anladım. Ya seni Romalı sandım. Aha gözcü. Dur onu bir gözleyeyim. Pardon. Aa siz bana vuracaksınız. Hop hop hop, bak ona bak ona bak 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 hop. Fake A. Gel lan buraya. Sana fantezi yapacağım, bekle. Geri zekalı. Of. Hoş. Yeter gittik yeter. Son 38. Sağ olasın teyze. Fake verdim. Fail. Fail. Nere bura mı? Oş. Okey. Okey.
Sen bana artistlik mi yapıyorsun lan? İbne. Sikerim seni olmaya suratını.
Mentor, we have a problem. A great many assassins have disappeared in recent months, and I believe I know why.
Lan. Götoş.
Disappeared? Do you mean they have been killed?
I fear so, but there is no time to explain. Hide in the park west of here and wait for me to arrive. You shall see for yourself.
Hadi görüşürüz sonra. Pardon abi, almam lazım.
Want to get involved? Now, have been sighted operating nearby. Be vigilant.
Lan oğlum in şuradan ya. Abi adam. Ne diyeyim artık bro ya. O ne lan öyle ışınlandılar birden ama. <laughs> Benim taktiğim. Şşt, lan baksana şşt. Şşt, lan. Şşt. Hop hop hop, bana öyle yamuk yok. Çağırırım asasinimi ha. Çağırırım. Vallahi çağırırım. Sen öldür şunu, ben diğerini alıyorum. Ay düşüyordum. Abi tutsana, ayıp oluyor.
Abi geliyor. Kaçma. Kaçma. Ya yeter be yeter, öl. Çık geri zekalı korkak çık.
Sharpen your senses. There is a danger here I do not fully understand. You keep watch, and I will have a look around.
Aydın gidelim la. Bu ne yapıyor abi? Sen ne yapıyorsun kardeşim? Ha. Öldürmüş koymuş buraya bunu. Sonra böyle kaybolmuş gitmiş. Buranın hikayesi. Burada durmuş. Bu ibne gelmiş öldürmüş bunu. Sonra kaçmış. Bir dahaki yer neresi? Sonra bizim adam bunu öldürmüş. Sonra bir şeyler oluyor. Anlamadım hiçbir bok. Bunu mu yakaladım oğlum seni bırak. Kaçamazsın lan. Kaçamazsın oğlum benden. Sen kimsin lan benden kaçacaksın? Gel lan buraya. Oğlum gel lan buraya. Öyle yok kaçmak yok. Seni kendi ellerimle öldürmek zorunda değilim ya. İlla bir şekilde öldürürüz. Oo adam bro ya. Aha, aha salak za. Boşa atladım ha. Ya git ben öbürünü yakalarım. Aa İbne'ye bak. Oo. Oo. O siktir. Aha yeni hareket öğrendim. Za.
Are you injured?
My pride is wounded, and now my heart is heavy. That man, his name is Farid. He was an assassin.
He has obvious skill and a score to settle.
Lan dur lan.
Evet. Until that man is caught or killed, I fear none of us will be safe in this city.
Oy.
And until you are properly trained, I will not let you go head to head with a killer as deadly as this man.
Eyüpoğlu Veysel.
Let us focus on further honing your skills first.
Nereye? Nereye? Ne? Bu Assassin şey değil mi lan? Medical Defense, evet bu. Bu. Ne diyeyim ama? Eyüpoğlu Veysel. Bunu al. Bunu al. Ne lan ne? Anlamadım bir bok ama neyse. Kolay gelsin aç. Ne yaptığımla ilgili hiçbir fikrim yok şu an. Pardon. Sen ne konuşuyorsun? Ha, rüşvet. Beni mi sevdiriyor? Yes baby mi? Ne oluyor lan oğlum? Sakin olun. Nereden nereye lan? Doktor musun kardeşim? Bana bir şeyler ver. Ben çok hastayım. Ben ölüyorum. Ölüyorum. Bir tane daha ver. Bir tane daha. Son bir tane. Para bok gibi oğlum bende. Yanlış tuş ha. Bak bunu alırım koyarım. Kaça? 3'e, 2'ye. Lan bunu, lan bunu. 2. Bunu koyarım. 4'e. 5'e. 4. Ya bu 2 olsun. Bu 3 olsun. Hançerim vardı lan benim. O nerede? Aha, hançer de gitmiş. Sıçtık. Bu burada. Tamam. Ya sikeceğim bu tuşa. Taba basıp duruyor. Abi bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tüm hızımıza devam ediyoruz.
Az siktir. Ben nereye gidiyorum ben onu anlamadım. Nereye götürüyorsunuz beni? Sen ne yapıyorsun hacı? Senin amacın ne? Beni karşıya geçirebilir misin dostum? Tamamına. Zeynep, Zeynep gel kızım şuraya dedi. Şerefsizler.
He must be completely insane.
Lan bir Türkçe konuşuyorsunuz, bir İngilizce konuşuyorsunuz, bir Arapça konuşuyorsunuz. Yeter ya. İngilizceyi nereden öğrendiniz? Bana onu söyleyin. Hani lan nerede? Nerede? Nasıl? Nasıl olur? Olamaz. Hayır. Hayır. Abi, lan insan her yere tırmanıyorsun. Kaç? Oha. O yarım saate giriyoruz.
Any damage? Not that I can see.
Aha tiplere bak la.
Byzantine Templars may be bad hosts, but they're decent enemies.
<laughs> Amına. Amına.
Once they capture a location, they left
Neyse aga bu bölümü de bitireyim artık.
Because they intend to stay.
Kesinlikle. Well, if you want to learn how to plant your own bomb, enjoy.
Kesinlikle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar.
Bang!